Suriyelilerde sosyal uyum kursları olarak bilinen SUYE projesi nedir? Sosyal uyum ve yaşam eğitimi kursları Milli Eğitim Bakanlığı'nın Türkiye'nin çeşitli illerinde bakanlığa bağlı kültür merkezlerinde düzenlediği kurslarla Türkiye'de ikamet eden Suriyelileri Türk toplumuna entegre etmek için başlattığı bir projedir. Peki bu kursların finansmanını kim sağlıyor ve kimler yürütüyor? Sosyal uyum ve yaşam eğitimi kursları Göçmenlik Dairesi tarafından Milli Eğitim Bakanlığı ile işbirliği içinde yürütülmektedir. Bu kursları Avrupa Birliği finanse ediyor. Şimdi başka bir soruya geliyoruz. SUYE yani Sosyal Uyum ve Yaşam Eğitimi kurslarına başvurabilmek için gerekli koşullar nelerdir? bir. Kişinin on yedi yaşını doldurmuş olması gerekmektedir ve geçici koruma kartına veya Türk hükümeti tarafından verilen herhangi bir yasal ikamet iznine sahip olması gerekmektedir. Şimdi çok önemli bir soruya geliyoruz. Bu kursların hedefleri nelerdir? Bu kursların hedefleri bireyi sosyal, ekonomik, sağlık ve eğitim kurallarıyla tanıştırmayı amaçlar. Örnek olarak Türk toplumunun genel ve sosyal örf ve adetleri, Türkiye'deki hak ve görevlerinin tanıtılması, temel kurumları veya herhangi bir sorun olması durumunda nereye başvuru yapacağını tanıtılması, bankacılık işlemlerini veya banka hesabını nasıl açılır, posta hizmetlerinin nasıl kullanacağının tanıtılması veya gösterilmesi, herhangi bir sorunda acil durum numaralarına nasıl ulaşılır ve yardım nasıl alınır, çeşitli eğitim aşamalarında okula kaydın gereklerini ve ihtiyaçlarının anlatılması, evlenme veya boşanma işlemlerini, çocukların veya yeni doğan çocukların nasıl kaydedileceği, adli yardım hizmetlerini, acil sağlık hizmetlerini ve hastanelerde veya tıbbi tesislerde randevu alınmasını anlatır. Peki, birey bu kurslara katıldığı için sertifika alıyor mu? Evet, başvuru sahibi kursu tamamladıktan sonra Türkiye Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından sağlanan bir katılım sertifikası alır. Ve bu sertifikanın kopyasını elektronik devlet kapısından yani E-Devlet'ten de alabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.